Türkiye sanayisinin kalbinde bulunan Evyapport, kaliteli ve güvenilir hizmetin vazgeçilmez adresidir. Kocaeli il sınırları içerisinde bulunan Evyapport, Tuzla, Dilovası ve Gebze Organize Sanayi bölgelerine yakınlığıyla dikkat çekiyor. Türkiye ekonomisinde kilit rol oynayan İstanbul, Kocaeli ve Adapazarı başta olmak üzere Bursa, Yalova, Balıkesir, Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Ankara, Düzce ve Bolu gibi endüstri merkezlerinin de dış ticareti için önemli bir cazibe merkezi oluşturuyor. Ayrıca şehir içi trafiğinden uzak, D yüz ve T E M yollarına doğrudan ulaşabilen ideal bir noktada bulunuyor. iki bin üç yılında faaliyetlerine başlayan Evyapport, dinleyen ve çözüm üreten liman sloganıyla çıktığı yolda güçlü altyapısı, teknolojik ekipmanları ve konusunda uzman ekibiyle yedi yirmi dört esasına göre bölge sanayicilerine, armatörlere, acentelere, gümrük müşavirlerine, forwarderlara, taşımacılara ve diğer tüm lojistik paydaşlarına kesintisiz hizmet veriyor. Evyapport toplam bin yüz yetmiş bir metre yanaşma yeri, dört adet S S G, beş adet M H C, yirmi altı adet E R T G ve elli iki adet terminal traktörüyle bir milyon yedi yüz elli bin T U rıhtım elleçleme kapasitesine sahiptir. Yıllık depolama kapasitesi ise sekiz yüz elli beş bin T U'dur. Toplam iki yüz altmış beş bin metrekare liman sahası ve pregate alanına sahip olan Evyapport, liman giriş ve çıkışında oluşan kayıp zamanları azaltarak müşteri beklentileri doğrultusunda yüksek performans gösteriyor. Evyapport, dört yüz elli beş metre uzunluğunda rıhtımı, yirmi üç sıra konteyner elleçleyebilen S S G'leri ve minimum on sekiz buçuk metre su derinliğiyle dört yüz metre uzunluğunda olan yirmi bin T U kapasiteli gemilere hizmet sağlayacak imkana sahiptir. Evyapport, terminale iki ayrı noktadan giriş ve çıkışı sağlıyor. Ayrıca seksen tır kapasiteli pregate alanıyla liman içinde ve önünde araç trafiği oluşmasını engelliyor ve bir konteynerin terminale giriş çıkış süresini yirmi iki dakikanın altında tutuyor. Evyapport, C F S sahasında otuz üç tona kadar kaldırma kapasitesine sahip forkliftlerle günlük beş yüz adet konteyner iç dolum ve boşaltımı gerçekleştirebiliyor. Numune ve muayene olacak konteynerlerin işlemlerini aynı gün içerisinde tamamlıyor ve yine aynı gün içerisinde çıkışlarını gerçekleştirebiliyor. Bitkisel ve hayvansal yağ ürünlerinin depolanmasında Türkiye'nin lider tank terminali olan Evyapport, anlık yüz bin metreküp ve yıllık bir milyon yüz yirmi bin ton sıvı yük depolama kapasitesine sahiptir.
yüz yetmiş dört tona kadar tek parça yükler için komple liman hizmeti verebilen Evyapport, alanında uzman ekibiyle proje yük ve genel kargo yükleri için güvenli ve rekabetçi hizmet sağlıyor. iki bin on bir yılında İstanbul-Ankara ana demiryolu hattına iltisak hattıyla bağlanan Evyapport, müşterilerine intermodal taşıma imkanı sunabilen bölgesindeki ilk özel liman işletmesidir. Günlük on katar ve dört yüz seksen vagon karşılama kapasitesine sahip olan Evyapport, müşterilerine hızlı, güvenli, çevreci, ekonomik ve alternatif hizmet çeşitliliği sağlıyor. Evyapport, sağlıklı ve emniyetli çalışma şartlarını sürdürerek tüm paydaşlarına güvenli bir çalışma ortamını sunmayı görev edinmiştir. Evyapport, hizmet vermeye başladığı ilk günden bu yana sağlıklı ve temiz bir çevrenin gelecek nesillere aktarılmasını, çevrenin korunmasını ve çevresel kirliliğin önlenmesini amaç edinmiştir. Bölgesinin ve İç Batı Anadolu'nun dünyaya açılan kapısı olan Evyapport, ihracatçılar ve ithalatçılar için ekonomik ulaşım yollarıyla altyapısını güçlendiriyor, müşteri ihtiyaçlarını da yüksek servis kalitesiyle rekabetçi fiyat yapısını birleştirerek karşılıyor. yüzde yüz yerli ve milli sermayesiyle kendisini lojistik paydaşların çözüm merkezi olarak konumlandıran Evyapport, sağlamış olduğu etkin, güvenilir, ulaşılabilir ve yalın iletişim kanallarından yedi yirmi dört müşteri ihtiyaç ve beklentilerini topluyor, ortak akıl ve sürekli iyileştirme prensipleriyle müşteriye özel çözümler üretiyor.